Merhaba, sizlere bugün Frame Generation kurulum programını tanıtacağım. Öncelikle bu programın amacı Frame Generation modlarını düzgün ve doğru şekilde oyununuza kurmaktır. İçerisinde yer aldığı önceden hazırlanmış oyun ayarları sayesinde sadece istediğiniz oyunu listeden seçip oyunun kurulu olduğu yeri de seçtikten sonra kur diyerek modu oyununuza kolaylıkla kurabilirsiniz. Ayrıca programda erişebileceğiniz bir özellik daha bulunuyor. Oyunlarda Frame Generation'ın çalışmasını engelleyen Epic Games arayüzünü bu program üzerinden kolayca açıp kapatabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken Epic Games uygulamasının kurulu olduğu yeri seçip aşağıdaki sizler için hazırlanmış basit ve anlaşılır butonlardan etkinleştire tıklamanız yeterli. Geri almak için de kapat seçeneğine tıklayabilirsiniz. Özel çözünürlük kısmından başlayalım. FSR'ın çalışma mantığını bilmeyenler için şöyle anlatayım. Öncelikle FSR ana çözünürlüğünüzü düşürüp oradaki piksel sayısından örnek alıp ana çözünürlüğünüze görüntüyü daha kaliteli şekilde aktarır. Bu sadece düşük çözünürlükten yüksek çözünürlüğe bir geçiş sağladığı için FPS değeriniz olduğundan çok daha yüksek olur. Çözünürlük kalitesi ayarı sayesinde FSR'ın çözünürlüğünüzü ne kadar düşüreceğini elle kendiniz ayarlayabilirsiniz. Unutmayın, ne kadar çok piksel o kadar çok kalite. Program ile uzun zamandır uğraşıyoruz. Zamanla yeni güncellemelerle yeni özellikler ekleyeceğiz. Bu güncellemeleri tabii ki herkesle paylaşacağız fakat erkenden erişmek için YouTube kanalıma abone olmanız gerekli. Programın ilk sürümünü indirebilmek için Discord sunucuma katılabilirsiniz. Gerekli linkleri açıklamaya ekledim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim.